Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, sizlere yeniler sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Arkadaşlar, e, Yalı Çapkın'ın elli dördüncü e, bölüm fragmanı geldi. İkinci fragmandan olan yeni görüntüleri ben de videomda düzenleyip sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın, takipte kalın.